Burası Edirnekapı Necatibey Mezarlığı, Mısır tarlasıyla yan yanadır. Burası Osmanlı'nın en eski kabristanlıklarından biridir. Burada dönemin alimleri, şeyhleri, velileri, hattatları, musiki şinasları, şeyhülislamları yatıyor. Burada e, haberini çektiğimiz Dürrüzade ailesi var, Paşmakçızade ailesi var. Bunlar Osmanlı'ya alim yetiştiren, kazasker yetiştiren, şeyhülislam yetiştiren bir ailedir. Burası alimlerin, velilerin, ariflerin, Osmanlı'ya çok büyük katkı sunmuş insanların kabirleri vardır. Ama ne yazık ki burası defineciler tarafından bazen doğal şartlarla, bazen iyi niyetli insanların e, hep gazabına uğramıştır. Mezar taşları kazılmış, mezar taşları yerle bir edilmiş ve bakımsızlıktan, belki iki yüz yıl bakımsızlık da diyebiliriz buna, hepsi yerin içine girmiş. Artık o, o güzel hatlar silinmeye başlamış ve yavaş yavaş belki elli yıl sonra, yüz yıl sonra bu mezar taşları yok olup gidecek ve biz üç yüz yıllık, dört yüz yıllık bir tarihimizi, hafızamızı kaybedeceğiz. Bazı araştırmacı arkadaşlar kendilerine arşiv oluşturmak niyetiyle kayıt alıyorlar ama yani mezar taşına, tarihi esere zarar veriyor. Onu boyayarak, numara yazarak o taşın aslında koruma yerine zarar veriyor. Yani bizde bir koruma kültürü yok. Burası şu anda Büyükşehir Belediyesi'nin e, resmi olarak onun bakım alanı ve burası Vakıflar Genel Müdürlüğü ile beraber bir protokolleri var. Burayı Büyükşehir bütün planını çıkartacaklar, koruma kuruluna ona sunacaklar. Daha sonra da kurul onay verdiği zaman buradaki bütün taşları tek tek yerlerine dikip yine be beyazlatma, yani kumlama işlemi yapıp günümüze kalıcı hale getirebilecekler. Yani bizler aslında hani ecdada nasıl sahip çıkamadığımızın göstergesi. Orada birçok alim, birçok insan var ve bunlar tarihi eser diyoruz. Bir kültür varlığı. Bizim bizim toprağımız olduğumuzun bir delilidir bu. Biz onlara vefa gösteremiyoruz. Biz onların taşlarını alıp bir duvara monte ediyoruz. Yere gömülmesine müsaade ediyoruz. Hattının silinmesine müsaade etmişiz. Yüzyıllar boyunca gelen bir gelenek. Bu bizim aslında kendimize saygımızın olmadığının bir göstergesi. Ama biz toplumca bir koruma kültürü oluşturursak ecdada sahip çıktığımızın, onlara vefa gösterdiğimizin bir nişanesi olur. Ya da işte birçoğunun görüyorsunuz ki defineciler tarafından e, kabirlerin artık kaldırılıp e, hep ters düz olmuş. Burada mesela bir hanım taşının görüyorsunuz tamamen yere gömülmüş. Bu taş da o taşın ayak ucu, bakın hanım, bu çocuk taşı mesela. Küçük olan taşlar çocuğu simgeler. Bu bir, orada da çocuklar var. Burası da yine bakın hep hanım taşları. Oradaki başın mesela başlığı kırılmış. Ya buralar ya defineciler tarafından ya da e, uzun yıllar, yani belki yüz iki yüz yıl bakımsızlıktan bu hale gelmiş bir kabristan. Yani bu burada Mısır kadılı yapmış işte Paşmakçılardan bir zat var. E, bunlar hep alim.
Yani buraya baksalar burayı altı yedi ay içinde burayı bir şekilde toparlarlar bir kısmını. Mesela bu taş gördüğünüz yine bir ulema sınıfından, yani Dürrüzade ailesinden. Bu taş bugün var durumda ama iki gün sonra bu taş buraya doğru yıkıldığında bir daha bu taş yerine gelmeyecek. Biz bunu şimdi koru-, korumaya almazsak ne zaman korumaya alacağız? Bazı arkadaşlar, yani belki bu işi seven araştırmacılar kendince taşları okuyup numaranı yazmışlar ama aslında bu mezar taşına zarar vermişler. elli yıllık, yüz yıllık değil. Bu bakımsızlık belki iki yüz yıllık bir bakımsızlık, üç yüz yıllık bakımsızlık. Yani bu sadece şimdi düşüş olmuşsa evet, çok acayip. Burada bu bir molla kadı, dönemin üst düzey kadısının başlığı. Yani bu buradaki belki çok meşhur bir kadının başlığı, görüyorsunuz ne halde. Hatta az daha göstereceğim ama şu an tabii bir yığılma olmuş. Yani şu gördüğünüz alana da mezar taşlarıyla yığılmış bir alan görüyorsunuz. Yani ecdadın e, yaptığı esere saygımız bu kadar da kalıyor.